Gidelim. Bakın bizi ekonominin başındaki isimlerden biri olan, dümenin başındaki, ekonomi dümeninin başındaki isimlerden biri olan Mehmet Şimşek bir yıl daha dedi. Yani bizden bir yıl daha istiyor kendisi ve programın sonuçlarını görmek için istiyorum diyor ben bu bir yılı. Bir yıl daha bizlere süre tanınmalı diyor. İyi, ne zamana kadar tanıyacağız peki? Yani şimdi evet bir yıl. Erdoğan diyor ki işte Haziran'da düşmeye başlayacak, şöyle olacak, böyle olacak. Şimdi çıktı beyefendi bir yıl daha dedi. Bu seneye bir yıl daha olacak, seneye bir yıl daha olacak, seneye bir yıl daha olacak. İşte böyle bizi uyutmaya çalışacaklar. İşin düzeleceği falan yok. Çünkü neden biliyor musunuz? Yalan söylüyorlar. Mehmet Bey de artık yalan söylemeye başladı. Gaye Hanım da bence doğruları konuşmuyor. Ama onları dürüstlüğe davet ediyorum. Çok güzel bir söz vardı geçenlerde. Ben yalan söylediklerini düşünüyorum. Siz düşünmeyebilirsiniz. Mehmet Bey de düşünmeyebilir. Bakın Mark Twain ne demişti? Daha cuma günü paylaştık. Kaybettiğimiz yeteneklerimizden en güzeli dürüstlüktü. Mehmet Bey, şunu hiçbir zaman unutmayın. Bize söz verdiniz. Ben o sözünüze güvendim. Ama artık güvenmiyorum size. Neden? Birincisi dediniz ki rasyonel dediniz. İkincisi dediniz ki evet rasyonel uyguladınız. Yapacak başka bir şey yoktu. IMF bile sizi alkışlıyor şu anda. Gizli bir IMF programı sürdürüyorsunuz. İkincisi öngörülebilir. Üçüncüsü tutarlı, dördüncüsü hesap verebilir olacağız dediniz. Hesap vermiyorsunuz. 129 milyar açık nereden geldi bunun hesabını vermiyorsunuz. Nerelerden ne kadar ne alacaksınız bunun hesabını vermiyorsunuz. Efendime söyleyeyim sadece bizden sabır istiyorsunuz. Sadece bizden topladığımız vergilerin hesabını bile vermiyorsunuz. Topladığımız vergilerin hesabını vermiyorsunuz Mehmet Bey. Hesap vermiyorsunuz kısaca. Ve o yüzden size güvenim artık sıfır. Bunu bilin. Size güvenim ve güvenmiyorum. Yani ekonominin düzlüğe çıkacağını da düşünmüyorum bu ortamda. Nasıl çıkar onu da bilmiyorum. Yani onu yapacak olan zaten sizlersiniz de ve dürüst olmadığınız için ekonominin de düzgün olacağını tahmin etmiyorum. Bir yıl daha ne için istiyorsunuz bizden süre? Bir yıl daha ekonomik programın sonuçunda. Beyefendi siz rahat yaşıyorsunuz. Hanımefendiciğim siz rahat yaşıyorsunuz. Sayın Erdoğan siz çok rahat yaşıyorsunuz. Ama bu ülkede, bu ülkenin çoğunluğunu oluşturan yurttaşlar olarak bizler rahat yaşayamıyoruz. Bak hafta sonu ben yine köyüme gittim. Oradaydım. İnsanlarla konuşuyorum. Turizmle ilgileniyor hepsi. Orada diyorlar ki yani biz bu sene para kazanamadık ki. Bayramdan sonra toparlayamadık kendimizi diyorlar. Ve yok para kazanamadık. Geçtiğimiz yıla göre biz para kazanamadık diyorlar. Zarardayız. Ve siz hala çıkmış insanlardan bir yıl daha süre istiyorsunuz. Neyin süresi bu arkadaş? 129,5 milyar TL açık vermişsin Eylül ayında. 129,5 milyar. Bunu nereden çıkarmayı düşünüyorsun? Mesela kafanızda yeni elektrik zamları var mı fahiş oranda? Veya yeni doğalgaz zamları var mı? Bunların hiçbirini paylaşmıyorsunuz bizimle. Yeni bir bütçe yapacak mısınız, yapmayacak mısınız? ÖTV'de, KDV'de artış yapacak mısınız, yapmayacak mısınız? Bunların hiçbirini, hiçbirini, hiçbirini bizimle paylaşmıyorsunuz. Ve ondan sonra da gelip öngörülebilirlikten bahsediyorsunuz. Tutarlılıktan yalan söylüyorsunuz. Bence Yalan söylüyorsunuz. O yüzden bence yalan söylemeyin. İyiye de gidecek halimiz yok zaten. Para bulundu mu? Para da bulunamadı. Çünkü hem bir savaş hali var şu anda. Kimse de bu savaş halinde para vermek istemez. Bir de Türkiye gibi ülkede bir de tam güven yok abi yani. Kendisine, Erdoğan'a, Erdoğan hükümetine, Türkiye'nin ne bileyim siyasi atmosferine, Türkiye'nin ekonomik yapısına hiçbir şekilde güven yok. Ve güven olmadığı için zaten insanlar neden paralarını Türkiye'ye versinler? Siz istediğiniz kadar yüksek faiz verin. Ben olsam vermem Türkiye'ye. Neden vereyim ki? Yani çünkü bugün böyle, yarın değişebilir Türkiye. Bir de savaş ortamı var abi. Çok büyük bir yani gerilim var. O gerilimin sonrasında ne olacağını bilmiyoruz. Evet, günaydın, kolay gelsin. Isparta Keçiboru demiş. Laf aramızda kalsın. Sizden laf çıkmaz. İsmail Arslan demiş. Gazze önündeki denizde çok büyük doğal gaz rezervi varmış. Gazze yönetimi Çin'le doğal gaz anlaşması yapmak üzereymiş. İsrail iştahını abartan sebep bu imiş. Yani tabii ki insan hayatı ikinci derecede. Var, öyle haberler de var ama tabii İsrail'in esas amacı orada kendi toprakları içerisinde o Gazze ve Filistin olarak, Batı Şeria olarak adlandırdığımız bölümdeki haritayı komple İsrail haritası yapmak. Gidin işte çok değil, çok değil, çok değil, çok değil. Bundan bir ay önceki, çok değil, yine bir ay önce değil. Benim notlarım arasında var, Ahmet'e göndermeyi unuttum. Dur Ahmet, sana göndereyim onu. Şu fotoğrafı da hemen koyarsan sevinirim. Bak adam Birleşmiş Milletler'de haritayı çizmiş Netanyahu. Onu da inecektim bugün. İletiyorum. Gazze konusu geldiğinde bu konuyu lütfen koyarsın. Bu haritayı koy Ahmetciğim, olur mu? Bak gördüm. Yani adam haritanın hepsini bir ay önce karar verilmiş bir olaydan bahsediyoruz. Yani suçüstü mü? Evet. Netanyahu'nun suçüstü olduğunu gösteren bir haritayı BM kürsüsünde biliyorsunuz 21-22 Eylül gibi BM toplantısı vardı. Orada Netanyahu'nun harita üzerindeki konuşmasını. Şimdi ona birazdan geleceğiz. Ben kısa kısalara devam edeyim. Şimdi geldik. Bir de ülkede ekonomi böyle. Yani berbat durumdayız. Hala da işte bize bir yıl daha süre verin, sabır verin, onu gösterin, bunu gösterin. Aklımızda dalga geçen insanlar. Geldik ama aklımızda bu kişi dalga geçmiyor. Bu kişi gerçekten iş yapıyor.